Ahmet Eşşara Dışişleri Bakanı'nın elini sıkmadı. Diğer kurmaylarının elini sıkmadı da yine dikkatlerden kaçmadı.
Aslında görüntüler her şeyi anlatıyor. Adamına göre muamele diye de buna denir. Suriye operasyonundan sonra bize düşman olan ne kadar devlet varsa sanki Suriye üzerinde bir şeyler yapabilirlermiş, hakimiyeti ellerine geçirebilirlermiş gibi Suriye'ye akın akın gidip El Şara ile görüşmeler yapıyorlar. Bir taraftan da biz de gülüyoruz. Ahmet Şara'nın Türkiye'nin adamı olduğunu ne zaman anlayacaksınız acaba? Size gösterdiği muameleyle bunu zaten ilan ediyor. Yani oraya askeri uçakla inip şov yapmak maksatlı çelik yelek giyerek dolaşmanız hiçbir şey ifade etmez. Kendinizi daha da fazla küçük düşürüyorsunuz, komik duruma düşürüyorsunuz. Bunun karşılığında da Ahmet Şara sizin elinizi sıkmayarak, dikkate almayarak aslında yerin dibine sokuyor. Kazançlı kim oldu? Siz mi? Hayır. Yine kaybettiniz. Evet, dün itibariyle Alman ve Fransız Dışişleri Bakanları Ahmet El Şara'yı ziyarete gidiyorlar. Tabi yapılan görüşmelerde Suriye'ye yardım edelim, biz de bir taraftan destek olalım gibi bir görüşme yok. Onu baştan belirtelim. Suriye'yi borçlandırmak ve Suriye'nin dolaşımında Euro'nun yer almasını sağlamak. İddialar bu yönde. Tabi bu iddiayı doğrulayan unsur da şu. Ahmet El Şara yaptığı bir konuşmada Suriye'nin içinde Türk parasının kullanılmasının daha akıllıca olacağını belirtmesinden sonra akın akın buraya ziyaretler başladı. Hatta Türk parasının kullanılmasının gerekçesini de şu şekilde açıklıyor. Biz başta inşaat malzemesi olmak kaydıyla yıkılmış ülkemizi kalkındırmak için birçok emtia tedariğini Türkiye'den yapacağız. Doğal olarak komşuyuz. Gıda deseniz ona keza. Türkiye dev gibi bir ülke ve her tür gıda üretim kapasitesine de sahip. Yine aynı şekilde birçok ihtiyacımızı buradan gidereceğiz. Teknolojik aletler olsun, bunları da yine Türkiye'den sağlayacağız. Aynı şekil karşılığında biz de Türkiye'ye kendi ürettiğimiz mallardan satacağız. Petrolü tamamen kontrolümüz altına aldığımızda petrol göndereceğiz. Alışveriş yapacağımız bu kadar emtia varken neden başka bir ülkenin para birimini kullanalım? Elbette ki kendi para birimimizi kullanacağız ve Türkiye'ninki bize en yakın olanıdır şeklinde olduğu bir açıklamayı yapmıştı. Tabi ileride ne olur bilemeyiz. Belki bir karar alınır ve kendi paralarını basarlar. Bu hiç önemli değil. Ama her halükarda Suriye'nin içinde yine Türk parasının geçeceği garantidir. İşte bu olaya çıldıran Almanya yanına Fransa'yı da alarak Suriye'ye gidiyor. Ancak bir netice aldı mı derseniz elbette ki alamaz. Çünkü Ahmet El Şara'yı başta da dediğimiz gibi Türk devlet aklı yetiştirdi.
Bir diplomat gibi o koltuğa oturttu. Suriye artık Türkiye'den sorulur. Ve Suriye artık Türkiye demektir. Nitekim dün basına verilen görüntülerde bunun en güzel örneği oldu. Sayın Hakan Fidan'a sımsıkı sarılan, onun makam aracını kullanan, Kasiyun Dağı'na çıkıp birlikte çay içerek fetih pozunu veren Şara, Alman Dışişleri Bakanı'nın elini sıkmayarak, Fransız Dışişleri Bakanı'nın da elini ucuyla sıkarak mesajını vermiş oldu. İşte Türkiye sınırlarının ötesine taştıkça Osmanlı şuuruyla fetihlerini büyütmeye devam ediyor. Bunu sadece Suriye ile ve Irak'la sınırlandırırsak yanlış olur. Bunun en güzel bir diğer örneği de Afrika kıtasıydı. Suriye olayı bugün yaşadığımız bir olay. Lakin hep söylediğimiz gibi Afrika olayı aslında gözlerden kaçtı. Çünkü içimizdeki bir takım klikler ısrarla çıkıp ne işimiz var Afrika'da gibi şeyler söyledikleri için bu işin ciddiyeti anlaşılamadı. Türk devletinin orada ne gibi stratejik hamleler yaptığı anlaşılamadı. Oysa bu hamleler en az on beş sene öncesinden yapılmaya başlanmıştı. Bugün ise Afrika'da bunun meyvelerini almaya başladık. Afrika'ya hakim olup oranın bütün kaynaklarını eline geçiren Fransa artık Afrika'da hiçbir varlık gösteremiyor. Afrikalı kardeşlerimiz tarafından hepsi kovalanmış durumda. Tablo o kadar tersine döndü ki onlar kovalanırken Türkiye bir anda coğrafyanın içine balıklama girmiş oldu. Ve hem askeri işbirliği anlaşmalarıyla onları düzenli bir orduya kavuşturmak, hem savunma sanayi araç ve gereçlerini satmak, hem de bölgeye üsler kurup tam anlamıyla yerleşmek. Bakın bunu yanlış anlamayın. Bu bir sömürü mantığı değildir. Tam tersine Afrika kıtasına ellerini sokmuş olan emperyallerin ellerini çektirme operasyonudur. Yani oradaki insanlara sahip çıkma, onların kaynaklarını kimseye yedirmeme, o ülkeleri kendi kendilerine kalkındırıp ihya edebilmek için verilmiş bir mücadele. Bunun karşılığında da onların teklifiyle bütün kaynaklarını kendileri çıkartamayacakları için de Türkiye'yi davet edip anlaşmalar imzalayıp yarı yarıya, yani ne çıkartılırsa petrol, doğalgaz, elmas, altın fark etmez. Bunları yarı yarıya paylaşma. Yani kardeşçe bir birliktelik sağlayıp Afrika kıtasını emperyallerin saldırısından korumak. Bu sayede hem orduları büyümüş olacak hem de düzenli bir orduya sahip olacaklar. Hem de sağdan soldan emperyal devletlerden kendilerini koruyabilmek için silah aramak zorunda da kalmayacaklar. Tüm tedariği de Türkler yapacak.
Bunun bu haritayı yani siz burada şimdi siyah üzerinden koyuyorsunuz. Yalnızca siyah olduğunu mu zannediyorsunuz? Eğer bir ülkeye siyah satmışsak Roketsan ürünü de satmış oluyorsun. Aselsan ürünü de satmış oluyorsun. Bunları satıyorsan bunlarla beraber muhakkak danışmanların da orada. Askeri danışmanların da orada. Savunma sanayi şirketlerin de orada demektir. Herkes şey zannediyor. Silah ticareti dediğiniz şey bir sistem satmaktır. Etiyopya, şurada gördüğünüz harita. Somali, Etiyopya, Sudan, Mısır, Libya. Şu coğrafyaya bak.
Bu coğrafyanın içerisinde, bu coğrafyanın içerisinde Türkiye masada sorun çözer noktaya geldi. Etiyopya. Etiyopya ile Somali kavga etme noktasına geldiğinde siz bir araya getiriyorsunuz işte şimdi.
Sudan da aynı şeyi istiyor şu anda.
Sudan, evet. Uluslararası Sudan hükümetinin olduğu bir grup çatışma halinde. Türkiye'den bu sorunu çözmesini bekliyor.
O sorun da çözülürse Amerikan filmlerinin önemli bir başlığı gidecek.
Etiyopya kendi sorununu, bak Etiyopya kendi ülkesindeki sorununu, terörle ilgili sorunu Türkiye sayesinde çözdü. Etiyopya Türkiye'ye karşı inanılmaz şey davranıyor. E, teşekkür şeklinde davranıyor. Çünkü büyük bir terörle ilgili sorunu vardı Etiyopya'nın kuzeyinde. Sorunu çözüldü. Ben buna nasıl SİHA diye bakacağım buna? Yalnızca niye SİHA satış diye bakacaksınız? Amerikalılar bütün dünyada aynı politikayı gütmediler mi? Askeri güçle girip daha sonra bunu ekonomik bölüme geçirmediler mi? Amerikalılar yaptığında hiçbir zaman eleştirmediğiniz ve bunu büyük devlet olmak olarak bize pazarladığınız bu yönetim şeklini bana niye şimdi ben yaptığımda Osmanlıcı olarak beni aşağılamaya çalışıyorsunuz? Hem de kökümle niye aşağılamaya çalışıyorsunuz? Hikaye orada kaynaklı işte. Al işte. Fransa Afrika'nın kanını emdi. Tekkeyi siz tutuyorsanız aşı da siz yiyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda Afrika'nın Afrika'nın yükünü biz çekiyoruz. Ama bu parasal anlamda para harcıyoruz anlamında söylemiyorum. Afrika'da biz varız.
Evet.
Sahada biz varız. Sahanın da kazancı bu ülkenin gençlerine, gençlerine gelecek. Geldiğimiz yer bu. Fransa bizim dostumuz mu? Yani Fransa bizim lehimize şöyle bir harita yayınlar mı?
Asla.
Bak yayınlamıyor ama niye biliyor musun? O kadar artık gerçek ki analiz yapmak zorunda kalıyorlar. Analiz yapmak. Alın işte. Elin Fransızı, elin İtalyanı senin memleketinden daha analiz, daha iyi analiz yapıyor.
Aynen de böyle. Kazan kazan politikası diyorlar ya, işte tam olarak da bu. Fransa bunun üzerine durumdan o kadar rahatsız olmuş ki şu haritayı yayınlıyor. Sayın Yarar'ın da dediği gibi bölgeyi tam anlamıyla kaybettiklerinin hepsi farkında. Siz sadece silah satmıyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye olarak bölgeye tamamen hakim olup oranın da yönetimini sağlıyorsunuz. Böylece ne orada yetişen çocuklar cahil kalıyor ne de fakirlikle boğuşuyor. Çünkü oraya yapılmış olan okulları da siz yapıyorsunuz. Oradaki bir öğrenci gidip ben Türkiye'de okumak istiyorum dediğinde gelip burada üniversiteyi bitiriyor. Ve ülkesine döndüğünde de mutlak surette devletinin en önemli yerlerinde görev alıyor. Amerika yıllardır bu yöntemi kullandı. Ama emin olun bu yöntemi en iyi kullanan Osmanlı'ydı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde hiçbir toplumun, devletin malını sömürmeden fetih yöntemi uygulandı. Ancak emperyaller hep tek taraflı hareket eder. Gider ve sadece sömürür. Başka da hiçbir iş yapmaz. Oranın halkı perişan olmuş, batmış, hiç umurunda bile değildir. İşte bizim ayrıştığımız nokta da budur. Siz Etiyopya ile Somali arasında patlak vermek üzere olan bir savaşı bir gece yarısı Ankara'da külliyede sonlandırabiliyorsanız, e buna Fransızlar nasıl kızmasın, nasıl sinirlenmesin? Daha düne kadar at koşturdukları coğrafyada Türk devlet aklı o kadar kusursuz bir operasyon çekti ki ne olduklarını bile anlayamadılar. Bu operasyonun adı bir fethi operasyonuydu. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da ve Afrika'nın neredeyse tamamında. Peki her şey bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Dahası da gelecek. Sırada Lübnan, Filistin ve mutlak surette Kudüs var.